Yine senin için bembeyaz bir sayfa açtım anne. Nasıl geçiyor günler? Nasıl gidiyor hayat? Bir bilsen. Gece gündüz seni düşler oğlum. Hayat acımasız sanmıştım anne. Meğer acımasız olan bu güzel dünyanın kirli insanları acımasızmış. Zare bé dé çiyayi bé âvê dayîkamin. Hîśîra dıbarinîm jıbonate dayîkamin. Bra mî te carek té bidyâ émrémin yêk deqê biya dayîkamin. Beni affet anne. Bu iyi dünyanın kötü insanları yüzünden üzdüğüm için beni affet güzel annem.